Melis telefonunu unutmuş.
Efendim?
Merhaba. Ben e, Melis Hanım'la görüşecektim.
Kimsiniz?
Bir arkadaşıyım.
Pardon, arkadaşıyım derken?
E öyle işte arkadaşı efendim yani.
Erkek arkadaşı mısınız?
Yok öyle şey arkadaşıyım ben. E, no, normal arkadaşıyım. Birkaç gündür arıyorum, ulaşamayınca. Merak ettim.
Sormayın. Acımız çok büyük. Kocam, yani Melis'in babasını kaybettik.
Oo, efendim haberim yoktu, başınız sağ olsun. Sabırlar dilerim. Ben bir Melis'le de görüşebilir miyim?
Ee, Melis babasının mezarlığına gitti. Ziyarete.
E, hangi mezarlığa defnedildi acaba? Öğrenebilirsem hani belki yanına giderim. Peki sağ olun. Tekrar başınız sağ olsun.
Amin.
Melis.
Yenge bir saniye. Dinle lütfen. Ben Melis'le.
Sen ne hakla Melis'in adını ağzına alıyorsun ha? Bundan sonra kızımdan da, kızıma ait her şeyden de uzak duracaksın ona göre.
Ne oluyor burada?
Ne olacak? Çok sevgili torununuz yine üstüne vazife olmayan işlerle uğraşıyor.
Dedeciğim, ben Melis'e çok üzülüyorum. Mezarlığa gitmiş yine. Telefonunu da burada unutmuş.
Ne? Telefonunu mu unutmuş? Zaten bu kız ne yaptığını bilmiyor. Zehra kızım, hadi sen de mezarlığa git. Acılar paylaşılarak hafifler. Böyle zamanda küslük olmaz. Sen yüreğinin büyüklüğünü göster kızım, hadi. Telefonu da Melis'e ver. Sonra da amcana bir kez daha dua et.
Allah Allah. Melis'in telefonunu niye Zehra'ya veriyorum acaba?
Konuşma. Telefonu ver. Telefonu ver! Hadi kızım. Sen hemen git.
Dedem benim.
Hadi.
Keşke elim kırılsaydı da Melis'e o tokadı atmasaydım. Ah Fero, ah oğlum. Beni evlat acısına gömdün. Hepsi senin yüzünden kertenkele. Keşke Ünsal'ın dediği gibi hayatta olsaydın da ben de o senin derini yüzseydim. Hepsi senin yüzünden. Aşağılık, sahtekar kertenkele. Hayatımıza girmeseydin bunların hiçbiri olmayacaktı.